Hissizleştim. Olaylar o kadar normal gelmeye başladı ki sessizleştim. Ne duyduysam, ne gördüysem hepsine gülüp geçtim. En sonunda kendi iç sesimi dinledim ve dinginleştim. Oyunun içindeyim zaten. Bir de oyun mu ederlermiş? Niyetleri belliyken kelam etme çabalarına keşke girmeselermiş. Kalabalıkta işlenen suçun tenhada affı olmaz. Keşke bilselermiş. Şu dünyayla beraber dönen başka kimler miymiş? Rahat olsunlar. Lafları bile edilmemiş. Bazı insanlar hayattaki rollerini çok büyütüyorlar. X'e ne kadar değer verirsen o da o kadar değer görür. Bunu unutuyorlar. Acizliğini hatırla ve benlik duygusunu at, kurtul, rahatla. Çarpmadaki sıfır gibi ölümde her şeyi yok ediyor. Bunu da bil, öyle yaşa.